Ee, geçen cumartesi günü altı tane lider yuvarlak masanın etrafında toplandılar. İşte Cumhurbaşkanı bu masadan bir şey çıkmaz dedi. Ee, Sayın Bahçeli bu masa dedi yuvarlak olduğu için bir tek ayağı var dedi. O ayak dedi H D P'dir dedi. Bir sürü şey. Bu cumartesi günü bu masada konuşulanlar işte aslında liderler e, kameralar karşısına bir anlamda Tarkan'ın şarkısına da atıfta bulunalım. Geçecek mi dedi? Ne dedi yani? Tabii şarkı yoktu o zamanlar.
Yok.
Tarkan'ın şarkısını buraya bağdaştırmayalım ama geçecek diyerek kameralar karşısına çıktılar. Geçecek mi?
Geçecekler tabii yani.
Evet.
Önce yirmi yedisinde geçecekler. Rahmetli Erbakan'ın anma töreninde. Ee, altısı da gidecek oraya yani ben sordum. Ee, sonra da o yirmi iki sayfalık metni, e, ortak metni açıklayacaklar. Ben biraz yani bir şekilde çok böyle ilk defa muhalefet liderlerini bu kadar ketum gördüm. Bilmiyorum siz dikkat...
Konuşmamak üzerine ben de şey yaptım. Yani her şeyi söylememek, yirmi sekiz Şubat'a esas söylenecekleri bırakmak üzerine bir konsensus olduğunu anlıyorum.
Evet, mesela Cumhurbaşkanı'nın yetkileri konusunda gördüğüm kadarıyla bir görüş ayrılığı var. Bazı partiler daha liberal davranıyor ve Cumhurbaşkanı Avusturya'daki gibi, işte Almanya'daki gibi olsun, seçilsin ama çok yetkisi olmasın diyorlar. Ee, Bazı partiler de diyor ki, özellikle sağdan gelen partiler, merkez sağdan gelen partiler, ya işte e, Türkiye'de bazen siyasi krizler oluyor. Evet, seçimle bu krizler çözülüyor ama o seçim mekanizmalarını çalıştıracak e, gücü ve yetkiyi Cumhurbaşkanı'na vermek lazım. Bu kadar da yetkisiz bırakmamak lazım Cumhurbaşkanı diyorlar.
İstersen bir ne olduğunu hatırlatarak açalım.
Tabii
Ben Murat sana gelmeden asıl başka bir şey kafama takıldı da Erbakan'ın e, ölüm yıl dönümünde oraya gidecekler.
Yani genç kuşak, yani
Sayın Cumhurbaşkanı gelmeyecek mi anma törenine?
birkaç yıldır gitmiyorlar galiba.
Yani gitmeyecek.
Birkaç yıldır ben hatırlamıyorum, gitti mi?
ben de hatırlamıyorum.
Karşılaşma durumları yok. Millet İttifakı'yla Sayın Erdoğan'ın.
Yani şöyle, bence o yani altı liderin bir arada olduğu yerde Sayın Cumhurbaşkanı bulunmaz.
Gitmez.
Evet, zaten bir de yani şimdi Er, Erbakan'ın eski rahmetli e, analım, konuşmalarına bakın. O ne demişse o beyaz dediğini AK Parti siyah yapıyor hep. Yani böyle bir e, hani sadece milli görüş gömleğini çıkarmakla kalmayıp her ne kadar doksan dört ruhu deyip e, Saadet'ten bir İstanbul İl Başkanı alsalar da
O flört dönemi bitti zaten.
bir uymadı. Yani bu bu AK Parti ile Saadet'in muhafazakar e, yaşam tarzı uymadı. Yani onlar e, bu zenginlikler, bu, bu şeyler, yani senin tabirinle kanlıca yoğurdun üstüne e, pudra döküp yemekten hoşlanmayan bir tabanı var Saadet Partisi'nin. Yani bu zevk, zevkü sefa, bu şatafat, e, milli görüşün gerçek tabanına çok hitap etmiyor.
Şey, bir lokma bir hırka dar mı geliyor şu an?
E, bir dar mı geliyor değil, çağ dışı kalmış artık.
Kardeşim. Şimdi altın varaklı koltuklar mı?
Yani
Hırka, hırka Christian Dior falan olursa
Altın varaklı koltuklar mı? Dönem olarak.
ha, bilmiyorum, markasına bağlı yani. Hırka, hırka ne marka acaba o?
Evet. Sen devam edeceksin Murat. Ben orada Erbakan meselesine kafam.
Önce Deniz'in Deniz'in şeyini biraz bir cümle açalım da yani daha genç kuşaklar anlasın.
Sayın Erbakan.
Ee, eğer Cumhurbaşkanı'nda eski anayasaya göre Cumhurbaşkanı'nda kriz durumlarında belli bir danışma mekanizmasıyla meclisi feshedip seçime götürme yetkisi olsaydı muhtemelen on iki Mart darbesi, on iki Eylül darbesi önlenebilirdi.
Olmayacak. Tabii doğru.
Yani seçim ilan, evet bu, bu kastediliyor.
Önemli bir şey.
Yani Cumhurbaşkanı sıfır yetkili olmasın, en azından böyle bir şey olsun ki ne halk seçsin.
Yaşamayalım bu işi.
Evet, evet.
Doğru.
O yani onu vurgulamak istedim ben.
Eskiden sembolik Cumhurbaşkanı denirdi. Yani sadece sembolik olmasın. Bu kadar
Şimdi
Hayır, belli bir şey olsun yani
simgesi. Evet evet işte.
Murat senden devam edelim.
kriz, kriz dönemlerinde.
Ben şimdi ben de moderatör olarak bir kulis vereyim. Ee, geçtiğimiz günlerde e, İzmir'de Buca metrosu açıldı.
Tabii.
Buca metrosuna da biliyorsun Sayın Kılıçdaroğlu katıldı. Ama Sayın Kılıçdaroğlu'nun yanı sıra Millet İttifakı'ndan da isimler katıldı.
Bu arada Buca metrosu devletten değil, İzmir Belediyesi'nin sağladığı kaynaklarla.
Onu altını evet çizelim. Yani her şeye rağmen yapılan bir proje. Yani bütün eli kolu bağlanmış ama buna rağmen çeşitli yerlerden finansman bulunarak Buca metrosu yapılıyor.
Evet.
Ankara'da da yapılıyor artık. Onu da bir şey yapmak lazım.
Ankara'da da yapılıyor. Sayın Tunç Soyer, Sayın
Evet, evet.
İlk uzun zamandan beri ilk defa belediye metro yapacak.
Mansur Yavaş da yapıyor. Ee, bunu rağmen yapılıyor.
Hükümete rağmen metro inşaatı yapılıyor Türkiye'de. Ya, ya böyle bir durumdayız zaten.
Bunu evet bunu buradan altını çizelim. Öyle bir durumdayız. Şimdi oraya Millet İttifakı'ndan, Saadet Partisi'nden Şerafettin Kılıç, Genel Başkan Yardımcısı geldi.
Hmm.
Biliyorsunuz Musavat Dervişoğlu İYİ Parti'den geldi, katıldılar. Ee, Sayın Şerafettin Kılıç'la Sayın Kılıçdaroğlu epey konuşmuşlar. Bu konuşmanın içeriğini de ben söyleyeyim. Konuşmanın içeriği Sayın Şerafettin Kılıç, Sayın Kılıçdaroğlu'na milletvekilliği listelerini seçim olduğunda milletvekili hazırla, hazırlanan milletvekili listelerini beraber hazırlayalım, ortak hazırlayalım diye bir ilginç bir e, şey yapmış. Tabii bu Temel Karamollaoğlu'nun bir anlamda isteği. Yani Sayın Şerafettin Kılıç, Sayın Genel Başkanı'na sorarak Sayın Kılıçdaroğlu'na bunu açıklamıştır.
O şekilde söylüyor.
Tabii Sayın Kılıçdaroğlu da bunun üzerine bir düşüneyim gibi bir e, yuvarlak bir yanıt vermiş ama tabii bu düşünme nasıl olacak, nasıl nasıl değerlendiriyorsun bu isteği?
Bu isteği e, biraz iddialı değerlendiriyorum. İddialı olarak değerlendiriyorum. Yani şimdi yuvarlak masa etrafında her e, liderin oy oranı olmadan, önemli olmadan eşitler olarak oturması başka bir şey. Kararları ortak alması başka bir şey. Milletvekili listelerini beraber yapmaları başka bir şey. Yani bu e, partilerin, tek tek partilerin hani egemenlik haklarını artık şey yap, ha, koalisyon ortağı olurlar. O zaman koalisyon ortağı, ortaklığı da geçmişteki koalisyon protokollerinden bakalım. O tam olarak e, temsil niteliğine göre belirlenir. Senin ne kadar oyun var, kaç milletvekilin var, ne kadar oyun var, kaç, buna göre belirlenir. Milletvekili listelerini beraber yapmak apayrı bir şeydir. Ha şunu şu kastediliyorsa olabilir. Yani koalisyon için Saadet Partisi'ne işte diyelim ortak bir şey, şekilde girilecekse iki, üç, beş her neyse.